Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size ormanda LEOMORD oynayacağım. Rakipler şu şekilde. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız mutlu olurum. Angel'ı aldık. Angel'ı aldığımız için şöyle hafiften hem tanklayabilen hem güçlü bir kahraman alayım dedim. LEOMORD bunun için biçilmiş bir kahraman. Midimizde Guinevere var. Çok böyle e, bilindik midlerden değil. Genelde X'te oynuyorum ama iyi oynayan adamın elinde ben iyi olacağını düşünüyorum. Sıkıntı yok. E ne yaptı bu şimdi? Heh, geldin, ne yaptın şimdi? Burayı mı aldın? Ne yaptın yani? O kötü oldu. Bir tık. Üstten bir free verdik. O kötü oldu. Ah be, iyi bir tuttursaydı öldüydü. Tutturabilseydi öldüydü. Gördüm kanka. Yani başkasının zaten o infoyu almasına gerek yok.
Göster gücünü.
Ölme. Az daha ölmeyecek zannettim. Ee, kırmızı buff aldım. Yani e, kırmızı buff hasarı artırıyor. Ya bu da benim işime yarayacak gibi düşünüyorum.
Kimse geçmeyecek.
Yani hasarımı artırması önemli. Ani hasar çıkaran bir kahraman LEOMORD.
Rakip seviye dört oldu. Rakip seviye dört oldu.
Kanka dikkatli oyna, gözüm sende. Bir Atlantis almam lazım. Çok can çeken kahraman var.
Toplan! Rakip seviye dört oldu. Çalıya dikkat.
Yolumuzu aç Barbie.
Temiz. Bu kadar. Bu kahramanın işi bu.
Geri çekilmek
Bu kahramanın işi bu. Gelir, paldır küldür girer, adamı alır çıkar.
Rakip seviye dört oldu.
Ama Benedetta belli, adamlar gözü göstere göstere geldiler kanka. Adamlar göstere göstere geldi. Ne diyeyim ki? Guinevere da gidiyor sanki. Gerçi Guinevere o her türlü kaçar. Angelo dört değil. Ya senin ben ağzına tüküreyim. Çaldı ya, çaldı ya. Angelo artık bir çıksan, bir gelsen, bir şey yapsan. Abicim.
Toplan! Düşman kaplumbağayı katletti. Katledildin.
Bu Angelo ne yapıyor?
Verilen sözler tutulmalı.
Angela ne yapıyor?
Yeminim için.
E A D C'li durma, A D C doğru diyor zaten. Senin eksikliği yüzünden koridoru kaybettik. Bu kaplumbağa gitti, mavimi çaldırdım.
Bir şövalye asla pes etmez. Ölümde bile. Korkuyla titre.
Takım arkadaşın katledildi.
Yılmak yok. Göster gücünü.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Korkuyla titre. Yolumuzu aç Barbie.
Düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
İstilacıların hak ettiği tek şey bu.
Angela'nın ne yaptığını bilmiyorum. Koridorda durmak kimin adeti yahu?
Havuç ister misin Barbie? Doğru ya.
Kimin adeti bu koridorda durmak?
Ölümsüzler tat alamıyor.
Bu koridorda durmak kimin adeti? Mid de kötü oynadı. Bu, bu niye? Bu, bu çoğu arkadaş epik mi ya? Bu arkadaş epik mi?
Yeminim için.
Atacağım bir ulti ulti.
Korkuyla titre. Kimseye geçit yok.
Arkadaşın katledildi.
B, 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 B.
Yılmak yok.
Ultiyi sen bana atacaksın. Ben rakibi toplayacağım. Sıkıntı yok. Ama sen böyle oynarsan ben hiçbir şey yapamam.
Korkuyla titre. Geber. Yılmak yok.
Bak yakalanıyorsunuz, yakalanıyorsunuz.
Düşman seri katile bağladı. Düşman seri katile bağladı. Teşekkürler.
Yolumuzu aç Barbie.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman kana doymuyor.
Adamların arasından dört kişi arasından girdim, aldım kaplumbağaya. dört kişi arasından.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Onu artık kaçırmazsın. Bir zahmet.
Ölüm de yeminin bir parçası.
Abi elinde Benedetta var. bir üç oyunu. Tamam adamlar geldi. Gelmedi değil. Göz göre göre geldi. Bir de böyle bir şey var tabii. Göz göre göre geldi rakip.
Korkuyla titre.
Bunu net söyleyebilirim.
Richburg yeniden yükselene kadar savaşım son bulmayacak. Yılmak yok.
Bak kanka buradayım.
Ölümden daha acı şeyler var bu dünyada.
Kimseye geçit yok.
Buraya kadar.
Oyna oyna. Bir şey yapamaz.
Buraya kadar. İki de iki.
Ben bu oyunu taşırım. Oyunu taşımaktan yana sıkıntı yok. Sadece birazcık daha dikkatli oynaması oyna lazım takımın. Dikkatli oynaması gerekiyor takımın.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Yetmez. Dahası lazım.
Midi açtık. Midi erkenden açmamız güzel oldu.
Böylesine bir yerde can ver. Yolumuzu aç Barbion.
Takım arkadaşın katledildi.
Büyük.
Yok.
Seri katil. Süper hasar. Süper şifa. Bu çok iyiydi.
Yılmak yok. Yeminim için.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağaya yetişemedim. Ama Obsidian öyle de yakalanılmaz ki kanka. Öyle yakalanılmaz ki. Nereye gideceğimi şaşırdım. Yemin ediyorum nereye gideceğimi şaşırdım.
Korkuyla titre. Kimseye geçit yok. Geberin iblisler.
Kana susamış.
Aşağılık birine göre şanlı bir savaştı.
Takım arkadaşın katledildi.
Takım yok ki takım.
Geri çekil. Bir kule yıktı. Anlaşıldı. Toplan. Buraya kadar.
Tek başıma direniyorum yine. Tek başıma. Hadi bakalım nereye kadar direneceğiz? Gerçi Angela yardım ediyor. Angela içimde olmasa bu kadar kolay, bu kadar çok direnemem ama şu Angela'nın içinde olması bir tık daha
Yılmak yok. Korkuyla titre. Yolumuzu aç Barbion.
Kuleniz yıkıldı.
ı-ı. Yemez. Tehlikeli. Yushi'nin kaldırması olmasa bu kadar çok korkmam da Yushi'nin kaldırması beni bir tık daha o çok korkutuyor.
Korkunun bu topraklarda hüküm sürmesine müsaade etmeyeceğim.
Abi Granger'a düşmeyeceksin değil mi?
Yılmak yok.
Granger'a düşmezsin değil mi? Granger yani bu.
Kimseye geçit yok. Savaşı kaybettim ama saygımı kazandım.
Kimse geçmeyecek.
Ultim geliyor. Ultim geliyor. Bunun da şeyi bitsin.
Yolumuzu aç Barbiel.
Ama hadi. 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 Gir çık yapıyorum bir saattir. Hadi. Hadi. Şu arkaya bir bakın daha. Bir bakın daha. Ha. Ha. Sonunda be. Sonunda Benedetta yaptın sonunda. Sonunda. Sonunda kankam sağ olasın. Bir tık vahşi güç alınabilir bu maç. Yani çok tank oynamayı sevmiyorum ama şu umutsuzluğun peşine bir tane vahşi güç alabilirim. Ama ölmeyin. Ölmeyin. Orada sakın kaptırmayın onu.
Verilen sözler tutulmalı.
Son vuruşu beklet. Son vuruşu beklet. Çaldırabilirler. Çaldırabilirler.
Kimseye geçit yok.
İyi bari, iyi bari. İyi oyaladılar. Oyna oyna oyna. Öldü öldü öldü. Vur. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Şu Lucas'a şu, şu, şu Lucas'a aldırmayalım o Lord'u. O Lord'u kolay kolay almasın o.
Yemin tutan mı, yemin bozan mı?
Almasın.
Korkuyla titre.
Tamam, o Lord'u almıyorsa sıkıntı yok. Bırakın Lord'u.
Bu parça sağlam görünüyor.
Ee, vahşi güç alacağım. Arkadaşlar bu maç. Atlantis'im olduğu için ekstra şey almayacağım.
Yorulmadan savaşmalıyım.
Benedetta açılması çok güzel oldu. Benedetta açılmasaydı bu iş biraz sıkıntıydı ama Benedetta'nın açılması iyi oldu.
Yılmak yok. Bir şövalye asla pes etmez.
Ben tersten iteceğim. Onlar oradan gitsin.
Ölümde bile.
Ben tersi iteyim. Gerçi kulenin de patlaması var.
Düşman katledildi.
Yeminim için.
Orayı alabilir misiniz?
Korkuyla yolumuzu aç Barbiel.
Kaşınma istiyorsan. Şunu alayım da mavi çıksın. <laughs> Bana lazım oluyor.
Geri çekilmek yok. Yılmak yok.
Orayı alırlar diye gitmiyorum. Tamam, bunu aldılar. Alfa'yı
Düşman katledildi.
Alfa'yı
Düşman üçte üç attı. Buraya kadar.
İstilacıların hak ettiği tek şey bu.
üçte üç attı adam. Gök kıran almış ama diyorsun ama üçte üç attı ondan sonra. Tehlikeli. Dikkatli oynamak lazım.
Yeminim için.
Son itemde büyük ihtimalle bitmeyen savaşı alırım. Bitmeyen savaş Leomord'u bayağı öne geçiriyor veya ikinci de alabilirim.
Kuleniz saldırı altında.
İkinci de alabilirim. Bir düşünüyorum şu an için. Ama umutsuzluğum olduğu için hasarım yüksek. Benedetta ne durumda? yedi altı iki eh işte. Benden başka iyi. Şeyde Angela'da varmış.
Kimse geçmeyecek. Korkuyla titre.
Kuleniz saldırı altında.
Korkunun bu toprak kimseye geçit yok.
Bir düşmanı katlettin.
Savaşı kaybettim. Ama saygımı kazandım.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Angela olduğu için ben çok rahat girip çıkıyorum. Ondan yana pek sıkıntı olmuyor. Ama ultim yok. Ultim. Ultim yok. Gir Lord'a. Gir Lord'a. Gel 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 Lord'a gel. Ama gelin Angela çıkma oradan. Görüşü almayı bırakma. Gerçi alfaları yok. Ve çaldırmam diye düşünüyorum. Şöyle smite bekleteceğim. Tamam.
Takımın lordu katletti.
Yeminim için. Tehdit ortadan kalktı.
Kuleniz saldırı altında.
Oyun başı küçük bir hata yaptık ama toparladık. Yani ben yaptım. Takım zaten bir bocaladı oyun başında ama genel olarak şu an iyiyiz.
Havuç ister misin bari? Doğru ya.
Geri çekil.
Ölümsüzler tat alamıyor.
Angela ultiyi bana bekletirsen mutlu olurum.
Yeminim için.
Lord'u bırak, Lord'u bırak.
Yeminin gücü.
Lord önemli değil. Ölsen de.
Yılmak yok.
Ama girdiğiniz yer beklemiyorsunuz, beklemiyorsunuz. Beni beklemeniz lazım.
Yolumuzu aç Barbie.
Aa işte Angela'nın ultisi olsa kovalardım da. Angela'nın ultisi yok.
Takımın bir kule yıktı.
Angela'ya erkenden ulti attırıyorlar bizim takım. Bizim takım erkenden ulti attırıyor Angela'ya. İşte Lord'un da bir şeyi kalmıyor o zaman. Erkenden ulti attırmayın şu takıma.
Geber.
Benedetta oyala oraya oyala. Yushinleri, Yushinleri iyi bir tek. Yushinleri salmıyor. Rehin alıyor.
Yemin tutan mı, yemin bozan mı? Yetmez. Dahası lazım. Kimseye geçit yok.
Oyna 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 oyna. Oyna. Güzel. Bitti arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız mutlu. Aman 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 aman. Öldük. <laughs> Son saniye öldük. Son saniye. Çok zorladık. Yushin'in de şu kaldırması bitiriyor. Ha, bitti oyun zaten. Daha şeye gerek yok. Hemen şöyle. Flo ne yapsın? Garibim Flo. Ne yapacak Burak tak?
Düşman katledildi.
Hemen skor tablosunu gösteriyorum arkadaşlar. Angela M V P almış olabilir. Angela oyun başında çok kötü oynadı. Bir A D C'ye trip attı. A D C'nin yanında bekle. A D C'nin yanında Angela'yla bekleme zaten. Büyük bir yanlış. Büyük bir yanlış. Oyun başında bir trip attı. Bir şeyler yaptı. Guinevere'a adam tutturamadı. Ha, M V P'yi almışım. Hak ettiğimi de düşünüyorum zaten de. Angela'nın bir böyle ölmedi ya. Ölüm sayısı az. Belki o almıştır dedim. Olsun olsun. Güzeldi güzeldi. Rakipte de Yushin'i beğendim. Midleri güzeldi. Lucas Benedetta'ya bir tık gerçi destek aldı diyelim. E işte. Neyse, önemli olan <laughs> kazanmaktı. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.